Ortaya tercihler koyduklarını, alkolü yasaklamadıklarını söyledi. Erdoğan bunu söyleyenler, yayanlar en hafif tabiriyle yalancıdır dedi.
Hangi din olursa olsun bir din yanlışı değil doğruyu emrediyor. Ve doğruyu emrediyorsa bunu din emrediyor diye karşısında mı duracaksınız? İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor? Biz ortaya tercihler koyuyoruz. Kalkıp da ülkemizde alkolü, alkollü içkileri veya sigarayı kökünden yasaklama gibi bir şey söz konusu değil. Bu bir oldu bittiye getirilmemeliydi diyor. Ne oldu bittisi ya? Biz kaç yıldır bunun üzerinde çalışıyoruz. Ve bütün bu çalışmalardan sonra biz bu noktaya geldik. Hiç kimse bunu farklı yerlere çekmesin. Bakın günlerdir yurt içinde ve yurt dışında Türkiye'de alkol yasaklandı diye propaganda yapılıyor. Bir kere bunu söyleyenler, bunu yazıp çizenler, bunu yurt içinde ve yurt dışında yayanlar en hafif tabiriyle yalancıdır. Biz hiçbir şeyi yasaklamadık. Bu tarihi bir adımdır. İnanıyorum ki bizim trafik kazalarını da ciddi manada azaltacaktır. Hastalıklarda vesaire inanıyorum ki ciddi bir düşüş burada kaydedilecektir.